İnsanlık tarihi boyunca en temel, en yakıcı sorulardan biri hiçbir zaman değişmedi. Neden buradayız? Evrenin sonsuz boşluğunda, küçücük bir gezegende bilinç sahibi varlıklar olarak gözlerimizi açtık. Peki bir amacımız var mı? Yoksa bu bilinç sadece bir tesadüf mü? İşte bu soru ilkel kabilelerden modern filozoflara, kadim dinlerden bilim dünyasına kadar sayısız kez soruldu ve farklı cevaplar aldı. Bugünkü videomuzda tarihin derinliklerinden günümüze kadar uzanan inanç sistemleri ve felsefi yaklaşımlar çerçevesinde bu soruyu verilen cevapları derinlemesine keşfetmeye çalışacağız. Hazır mısınız? İlk toplumlar ve mitolojik anlatılar. İlk toplumlar doğayı ve evreni anlamlandırmaya çalışırken mitler ve efsaneler geliştirdiler. Onlara göre insanlar genellikle tanrılar tarafından belirli bir amaç için yaratılmış kutsal varlıklardı. İşte bunlardan bazı örnekler. Sümerler. Enuma Eliş destanında insan tanrılara hizmet etmesi için yaratılmıştı. Tanrılar yorulunca onları rahatlatacak bir varlık olarak insan ortaya çıkmıştır. Eski Mısır. İnsanlar tanrıların düzenini yani Maat'ı sürdürmek için yaratılmıştır. Aynı zamanda Firavun tanrıların yeryüzündeki temsilcisi olarak bu düzeni sağlamaktan sorumludur. Yunan mitolojisi. Prometheus insanlara ateşi ve bilinci vererek onların kaderini değiştirmiştir. Burada varoluş bilgiye ulaşma çabasıyla ilişkilendirilir. Hint mitolojisi. Rigveda'ya göre Purusha adlı kozmik varlığın bedeni parçalanarak evren yaratılmış ve insanlar da bu büyük düzenin bir parçası olarak var olmuştur. İskandinav mitolojisi. Odin ve kardeşleri Ymir adlı devin bedeninden dünyayı yaratmış ve insanlara yaşam veren ruhu üflemişlerdir.
Zerdüştlükte iyilik ve kötülüğün mücadelesinde insan Ahura Mazda'nın tarafında yer alarak evrenin dengesini korumak için yaratılmıştır. Hinduizm. Hinduizm'de insan reenkarnasyon döngüsü yani samsara içindedir. Amaç ise moksha ile bu döngüden kurtulup Brahman ile birleşmektir. Budizm. Budizm'de varoluş, ıstırap ve cehaletin bir sonucudur. İnsan ise Nirvana'ya ulaşarak bu döngüden kurtulmak için yaratılmıştır. Taoizm. Taoizm'de insan doğayla uyum içinde yaşamak için yaratılmıştır. Aynı zamanda Tao'nun akışına da karşı gelmemelidir. Konfüçyüsçülükte ise insan ahlaki erdemlerle topluma katkıda bulunmak ve doğru bir yaşam sürmeleri için yaratılmıştır. Semavi dinlerdeki varoluşun amacına bakalım. Çünkü semavi dinler insanın varoluşunu ilahi bir amaca dayandırır. Yahudilikte insan Tanrı'nın suretinde yaratılmıştır. Genesis 1:26. Amaç Tanrı ile ahenk içinde yaşamak ve onun yasalarına uygun hareket etmek için yaratılmıştır. Hristiyanlıkta ise insan Tanrı'nın sevgisinden yaratılmış ve onunla ruhsal bir birlik kurmak için yaratılıp dünyaya gönderilmiştir. İslam'da ise insan Allah'a ibadet etmek ve onun yeryüzündeki halifesi olmak için yaratılmıştır. Dünya ise insanlar için bir imtihan alanı olarak yaratılmıştır. Zariyat Suresi 56. Şimdi de felsefi ve bilimsel yaklaşımlara bakalım. Antik Yunan felsefesi. Sokrates, Platon ve Aristoteles insanın bilgiye ulaşarak erdemli bir yaşam sürmesi gerektiğini savunmuştur. Stoacılıkta ise insan doğaya uygun yaşamalı ve kaderi kabul etmelidir. Çünkü mutluluk içsel dengeyle mümkündür felsefesini benimsemiştir. Varoluşçulukta ise Jean-Paul Sartre ve diğer varoluşçular insanın doğuştan bir anlamı olmadığını, kendi anlamını kendisinin yaratması gerektiğini öne sürmüştür. Bilime baktığımızda ise evrim teorisine göre insan doğal seçilim yoluyla gelişmiş bir canlıdır. Yani evrim teorisine göre insanın en temel amacı hayatta kalma ve biyolojik devamlılık için üremektir.
Kuantum fiziği ve bilinç. Bazı teoriler bilincin evrenin temel bir unsuru olduğunu öne sürerek insan varoluşunun fiziksel dünyadan öteye uzandığını savunmaktadır. Modern topluma geldiğimizde ise varoluşun anlamının değiştiğini görüyoruz. Günümüzde teknolojik gelişmeler ve bireysel özgürlük anlayışları insanın varoluşuna dair bakış açılarını tamamen değiştirmiştir. Psikolojide insanların mutluluğu kendini gerçekleştirme, yani Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi ile ilişkilendirilmiştir. Transhümanizmde ise gelecekte insanın biyolojik sınırlarını aşarak yapay zeka ve genetik mühendislik sayesinde evrimini yönlendirebileceği öne sürülmektedir. Postmodernizme baktığımızda ise mutlak anlam yerine bireysel anlam arayışları ön plana çıkmıştır. Yani insan kendi varoluşsal hikayesini yazan bir özne olarak görülmektedir. Sonuç olarak insanlık tarihine baktığımızda neden yaratıldık sorusuna verilen yanıtların zaman içinde nasıl değiştiğini görebiliyoruz. Kimi bir yaratıcıya inanarak huzur bulmuş, kimi içsel dinginlik aramış, kimi ise bilimsel gerçekliklerle varoluşu anlamlandırmaya çalışmıştır. Ama kesin olan bir şey var ki o da bu soru insan zihninin en derinlerinde her zaman yankılandı ve yankılanmaya da devam edecektir. Peki sizce neden buradayız? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.